Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün sizlerle Minecraft'ın beşinci. altıncı bölümünde veya devam ediyorum. Eğer daha çok Minecraft istiyorsanız arkadaşlar like ve atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ee, şimdi öyle boş boş dolanacağız. Bu arada gördüğünüz gibi demir zırh yaptım kendime. Ee, gerçi demir zırh yapamadım daha ama yani zırh yapacağız işte. Ee, Allah'ın izniyle. Burada bir şey var mı? Bir adamlarla şeylerle savaşacağız. Bir, biraz ne bileyim madene falan gideceğiz. Biraz girişi biraz kötü yaptım biliyorum. Niye kötü oldu ben de bilmiyorum. Ee, şeye gidelim. Bu arada demir kazma yaptım. Çünkü ee, daha önceki videolarda gör, görürseniz şey yaptıydık yani çok korktum diye bir şey video vardı. Eğer onu da izlemek istiyorsanız açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte orada e, çok kötü olaylar gel gerçekleşti. Spoiler vermek istemiyorum ama e, oradan demir kazma falan demir aldım. Ondan kaptım demiri. Sonra şeyden ay, söylemeyin yani şöyle e, Game Mode'dan mı aldın falan demeyin. Sakın ama sakın. Üzülürüm yoksa abi ya. Çünkü ben Game Mode'da almadım yani bunları, e, siz de gördünüz hatta iki tane çıktıydı. Ben kazdım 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 baktım altı mı on mu ne bayağı bir çıktı. E, bir de arkadaşlar şunu yaptım. E, şuraya çıktım. Akşamları her ihtimale karşı dur. Her ihtimale karşı şöyle zıplarım. Buradan bir merdiven yaptım. E, oradan buradan gideceğim artık. E, daha önceki bölümde çok korkmuştum. Spoiler vermek istemiyorum ama ne yapayım abi ya. Vermek de iste istiyorum, vermemek de istemiyorum. Eğer verirsem bu sefer de o videoyu izlemezsiniz. Eğer vermezseniz ben çok şey olurum. Ee, neyse. Ha, burada kaptıydım ben işte. Hatta burada bir şey bulduydum ben, değil mi abi? Aynen. Buraya kazdıydım ben, bir şey bulduydum. Allah. Abi dur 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 dur. Dur normal alma. Başlangıcı al. Altıma ederim lan yoksa korkudan. Abi güzelmiş. Oo demir. Gel abi gel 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 hemen topla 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 topla. Oy muhteşem bir yol. Oo demir madeni buldum. Demir madeni. Evet, videonun konusunu buldum. Başlığını buldum. Konusu ne? Konuşamıyorum bile. Mutluluktan gözlerimden yaş geldi. Buraya almasın ya. Dur şöyle yapayım. Şuraya atayım. Altın, demir, her şey. Ay, heyecanlandım vallahi lan birden.
Ee, şunlar de demir zannettim lan. Altın aslında bir alta yaramıyor ya. Yani ben yaramıyor. Sizi bilmiyorum ama ben bana yaramıyor kardeşim. Ne yapayım ben? Yani demir altına ne yapayım? Şey yapsam, zırh yapsam olmaz, hemen gidiverir. Kılıç yapsam olmaz, hemen gidiverir. Sağ mı sol mu? O bitto. Kim şişko? Bilemediniz. Babişko. Bu çıktı, bu kaldı. Buna gidiyoruz. Hihi. Aha demir. Allah'ım. Allah'ın hikmetine bak. Gel gel, topla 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 topla. Ay çok güzel, kaç tane lan? Of. Abi çok güzel, çok güzel. Nasıl bir maden bulduysam ben şeyden buldum aslında. Video dışından buldum bunu. Yani şöyle kapattım. Dur. Bir de kaybediyormuşum. Yani şöyle kapattım. Yani şöyle kaldı. Ee, belli olsun diye. Şöyleydi. Ben burada yaratık sesleri duydum. Demek ki burada mağara var dedim. Bir baktım, kazdım. E, şimdi buraya girmeyeyim dedim. E, videoda da gireyim dedim. Ve bu arada hmm, bilgisayarıma şok oldum. Nasıl yirmi beş F P S alıyorum Allah. Bugün niye bu kadar çok şanslıyım abi? Ha, kömür de buldum. Ben buraya fazla gitmeyeyim lan. Oğlum kaybolurum falan. Geç kaybolmam da o da doğru. Şeyden kaybolurum. Şu an konuşamıyorum. <laughs> Ay, iki bölüm çıkartırım buradan. En az iki bölüm çıkartırım abi ya. Ay şuna bak. Maden buldum, maden. Ne madeni ama karışık bir maden buldum abi, ne ya. Keşke şeye bulsaydım, hani Amerika'da bulunan neydi? Ee, böyle çukur var. Adını unuttum ya, neyse. Aklıma gelirse söylerim. Ay çok heyecanlandım bir an. Ay, iyi ki de gelmişim buraya. Aslında ben unuttuydum. Sonradan o taş gelince aklıma hemen gireyim dedim bari videodayken. Bu arada on dört X P kazanıyoruz. on dört X P oldu. Kazanıyoruz ne ya? Ne saçma kelimeler kullanıyorum. Olsun, olsun, olsun. Oley, oley. beş dakika olmuş. Oley. Çok mutluyum şu anda. Bir de elmas çıksan. Uy, elmas çıkarsa ne mutlu olurum lan. Ama demir de çıksın yani ya. Şey, demir zırh yani chest plate yapacağım. İngilizcesi. Chest plate yapacağım arkadaşlar. Ee, bir duyuru videosu yapacağım. Aa, şuraları. Uf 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 uf. Gel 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 gel. Ay çok geliyor, çok geliyor. Gel gel gel. Ver Allah'ım ver. Ezan da okunuyor. Ver Allah'ım ver. Çok keyiflendim bak. Ver Allah'ım ver. Bir de şurada mağara çıkıyormuş. Ay ne güzel olur lan. Ver Allah'ım ver.
Ezan da konuyor, ver Allah'ım. Ha o güzel. Abi çok topladım lan. Hayvan gibi topladım bir de. O hani sağ sol hani o bitte yap dedim ya, bir de sol tarafı var ha. Sol tarafı da inceleyeyim. Dikkatli inceleyeyim de demir falan kaçırmayayım. otuz altı tane demirim var. otuz altı bile altın umurumda değil yani. A-, atsa-, atsam, atsam güzel olur da X P kazanıyor. O yüzden Allah attım lan yanlışlıkla. Top al lan şunu. Allah. Ay heyecanlandım lan. Şuraya sola girsek mi ki? Şimdi dur abi. Dur dur. Kasma kasma, tamam kasabilirsin de dur. Bir dakika kardeşim dur. Şimdi kasma daha dur. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin tamam mı bu videoyu. Şöyle bir geçiş yapayım da şöyle. Aynen. Daha buraya geçeceğiz. Oho. Daha buraya bitirmedik. Dikkatli bakayım da demir. Bu şey yapamayayım. Demir şey yapmayayım. Ah, konuşamıyorum ki ya. Demir. Aman konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Heyecandan heyecandan. <laughs> Ay kaç tane topladım lan. Hayvan gibi topladım. Bu bizim oyunu bitirene kadar yeter lan. Vallahi. Vallahi demeyeyim şimdi ya. Çarpılacağım ha. Olsun, heyecandan konuşamıyorum şu anda. Vey. Vey. Ah bir tane daha buldum. <laughs> Ay vallahi keyiflendim ya. Oo ama buralar da bayağı karanlık abi ya. Burada bir şey yok mu? Olsun. kırk beş tane, kırk beş tane. Ay şuna bak. Allah dur. Ya yanlışlıkla koyuyordum lan. Sonra bir daha kırmakla uğraşacağız. Evet, şimdi sola geçiyoruz. Yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş bakayım da. Abi bir de şey bulursam, eğer alt şey bulursam neydi onun adı? Ee, elmas. Lan. Elmas bulursam efsane olur abi. Şu an çok keyiflendim. Ne açısından söylüyorum? Bir bu bu kadar demir bulduğum açısından söylüyorum. Ee, bir de şu nasıl F P S beşte dörtte iken şu an yirmi ikide onu şaşıyorum. Acaba en son yüz yirmi F P S'ye ayarlamıştım lan değil mi ben? yüz yirmi F P S'ye ayarlamıştım aynen. İyi kalsın bari. Demek ki aslında benim bilgisayarım videodayken kaldırabilirmiş yani. yüz yirmi F P S'ye ayarlasa, ayarlasa, ayarlar isek yani olur. Olur olur. İyi, yüz yirmi F P S'te kalsın. Şu an yüz yirmi F P S'te değil, yirmi dört F P S'te ama e, demek ki en azından otuz F P S'ten iyi. Abi neler neler girdik lan. Oy çok güzel lan şuna. Şu, a-, almak istiyorum ama şunu da kırmak istemiyorum. Aynen böyle yapayım.
Of of. Oha ne buldum? Şelale. Lan, gel Allah şunu. Şelale buldum abi. Şöyle koyalım. Şunu şuraya koyabilir miyiz? Bakayım şuradan. Oo, orası da var. Tamam. Hayır, kaybolmayalım ha burada. Aman dikkat edelim de kaybolmayalım la. Yani hepsi, bunların hepsi gitsin, kaybolmayayım yeter yani. Çünkü önemli kaybolmamak. Oha oha oğlum biz nerelere geldik lan? Meşalemiz de bitecek ha. Şu ne? Aa şeymiş. Hepsini topla abi. Ben bunu iki bölümde sömürürüm, bitiririm. Abi çok güzel ya. on dokuz dakika oldu. Boş ver. Başlayalım dokuz dakikanın sınavına. O yirmi dakika olsun, izleyin ya. Vallahi izleyin abi. Bazıları çakallık yapıp izlemiyor. Çakallık değil aslında onlar. Ona çakallık denmez ama yani büyük YouTuber'lar izliyorsunuz abi. Yani büyük YouTuber'lar da yani eskiden böyleydi. E niye izlemiyoruz onu şaşırdım. Burada hani bir şey var mı? Ha, bu geldiğimiz yer- Oğlum şimdi kaybolacağız. Dur şuradan gel. Şimdi kafamız karışmasın. Ee, bu daha önce, daha sonraki videoda şey yaparız. Aman kaybolmayalım abi. Ha, tamam, orada iki tane meşale koymuştum oraya, tamam. Ee, yukarı çıkan videomuzu bitirelim. on dakika zaten. Fazla yap yapmayacağım çünkü e, çok abartıyorum ben. Abartınca da e, videonun içine ediyorum resmen. Açık açık söylüyorum. Ama abi çok güzel olmadım ya. Çok güzel olmadım abi ya. Şu an F P S'ye gurur duyuyorum senden bilgisayarım. Muah! Öpemiyorum şu anda ama olsun. Uzaktan öpmüş öpeyim. Hani çizgi filmlerde olur ya. Uzaktan öpüyorsun böyle kalp gider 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 gider. Sonra o adama çarpar da iyi mi iyi falan der ya. Ben çok saçma konuştum biliyorum. Şimdi çık Allah. Yani zombilere mombilere yok ki. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay. Abi.